Bugün kimya, elektronik ve ev geliştirme projelerini bir araya getiren heyecan verici bir projeye dalıyoruz. Amacımız basit, kendin yap bir ısıtıcı boya oluşturmak. Bu özel boya, duvarın küçük bir bölümünü güvenli, düşük voltajlı bir güç kaynağı kullanarak ısıtabilir. Dirençli ısıtma hakkında meraklı olan ve küçük bir alana biraz sıcaklık katmak için deneysel bir yol arayan herkes için harika bir proje. Ticari bir ısıtma sisteminin yerini tutmaz. Bunu bir atölye köşesi için işlevsel bir bilim deneyi olarak düşünün. Evcil hayvan yatağı alanı olarak düşünebilirsiniz. Ya da bir çalışma masası nişi için. Elektriksel direnç hakkında uygulamalı, pratik bir şekilde bilgi edinmek için harika bir yoldur. Bu projeye başlamak için birkaç özel malzeme toplamanız gerekecek. Bu öğelerin çoğu hırdavatçılarda veya çevrimiçi olarak kolayca bulunabilir. Wingen, malzemelerin düzenli görüntüsü. İlk olarak ince öğütülmüş kömür tozuna ihtiyacınız var. Parçacıklar ne kadar ince olursa o kadar iyi çalışır. Bir tüp şeffaf veya siyah silikon yapıştırıcı alın. Bir rulo alüminyum folyo bant gerekecek. Güç için 12 volt DC bir güç kaynağı 2 ila 5 amper arası ideal bir başlangıç. Biraz bakır tel, bir karıştırma kabı, bir karıştırma çubuğu ve en önemlisi bir çift koruyucu eldiven. Bu ısıtıcı boyanın temel prensibi oldukça basit. Joule ısıtması veya dirençli ısıtma adı verilen mekanizma. Karışımımızdaki kömür tozu elektriksel olarak iletkendir ancak mükemmel değildir. Elektrik akışına direnç gösterir. Bu dirençli malzemeden elektrik akımı geçirdiğinizde elektrik enerjisi ısıya dönüşür. Karışımdaki silikonun iki görevi vardır. Birincisi, kömür parçacıklarını katı bir tabaka halinde bir arada tutmak için bağlayıcı görevi görür. İkincisi, duvar yüzeyine iyi yapışan, esnek ve dayanıklı bir ortam sağlar. Büyük, ince bir ısıtma elemanı oluşturur. Karıştırmaya ve uygulamaya başlamadan önce bu yapının deneysel doğasını anlamak çok önemlidir. Sonuçlar karışımınızın oranına göre değişebilir. Boya tabakasının kalınlığı da etkiler. Ve uyguladığınız güç, voltaj, akım sonuçları değiştirir. Bu kılavuz size sağlam bir başlangıç noktası ve güvenilir bir tarif sunar. Ancak kendin yap projelerinin eğlenceli yanlarından biri denemektir. Farklı oranlar veya uygulama teknikleri deneyerek nihai ısı çıkışını nasıl etkilediklerini görebilirsiniz. Elektrikle hatta düşük voltajlarda bile çalışırken her şeyden önce güvenliği ön planda tutmayı unutmayın. Hadi ellerimizi kirletelim ve sıcak bir şeyler yapalım.
Projemizin kalbi, iletken boyanın kendisidir. Tutarlı ve etkili bir karışım oluşturmak en kritik adımdır. Koruyucu eldivenlerinizi takarak başlayın. Bu, ellerinizi temiz tutacak ve cilt tahrişini önleyecektir. Karıştırma kabınızı alın. İçine bol miktarda silikon yapıştırıcı sıkın. Tam miktar, kaplayacağınız alanın büyüklüğüne bağlı olacak. Ama ihtiyacınızdan biraz daha fazla karıştırmak her zaman daha iyidir. Uygulama sırasında durup yeni bir parti karıştırmak düzensiz bir yüzeye neden olur. Şimdi iletken elemanı ekleme zamanı. Kömür tozu. Kömürün silikona oranı boyanın performansı için anahtardır. Hacimce 2'ye 1 silikona karşı bir kömür iyi bir başlangıçtır. Kömür tozunu yavaşça silikonun üzerine serpin. Hepsini bir kerede eklemek topaklanmaya yol açabilir. Kademeli ekleme tozun eşit karışmasını sağlar. Kömürü ekledikten sonra iyice karıştırmaya başlayın. Amacınız tamamen homojen bir macun oluşturmaktır. Şeffaf silikon izleri veya kuru kömür topakları olmamalı. Kıvam koyu, pürüzsüz bir fıstık ezmesi veya yoğun macun gibi olmalı. Çok sertse azıcık daha silikon ekleyin. Çok akışkansa dikkatlice biraz daha kömür ekleyin. Bu adımı acele etmeyin. İyi karışmış boya daha eşit ısıtır. Kıvamdan memnunsanız karışım artık hazır. Karıştırdıktan sonra nispeten kısa sürede kullanın. Silikon hava ile kurur. Duvara esnekken uygulayın. Büyük projeler için daha küçük partiler halinde karıştırın. Bu erken sertleşmeyi önler ve mükemmel kıvamı korur. İletken boyanız karıştırılıp hazırlandıktan sonra bir sonraki aşama uygulanacağı yüzeyi hazırlamaktır. Temiz ve düzgün hazırlanmış bir duvar, başarılı ve uzun ömürlü bir ısıtıcı panel için şarttır. Seçilen duvar alanını iyice temizleyerek başlayın. Toz temizlemek için hafif bir deterjan ve su kullanın. Kir temizlemek için hafif bir deterjan ve su kullanın. Yağı temizlemek için hafif bir deterjan ve su kullanın. Yüzeydeki herhangi bir kirletici, folyo bandın ve iletken boyanın düzgün bir şekilde yapışmasını engelleyebilir. Bu da zayıf elektrik bağlantılarına veya daha sonra soyulmaya neden olabilir. Yıkadıktan sonra duvarın tamamen kuru olduğundan emin olun. Kuru bir bezle silebilir ve ardından bir süre havada kurumaya bırakabilirsiniz. Duvar temiz ve kuru olduğunda elektrotları yerleştirme zamanı. Bunun için alüminyum folyo bant kullanacağız. Duvara iki paralel yatay bant şeridi uygulayacaksınız. Bu şeritler ısıtıcı boya boyunca elektrik akımını dağıtan pozitif ve negatif bara görevi görecektir.
Bu iki şerit arasındaki mesafe ısıtma alanınızın yüksekliğini belirleyecektir. Yaklaşık 5 ila 10 santimetre. 2 ila 4 inçlik bir boşluk iyi bir başlangıç noktasıdır. Şeritlerin tamamen paralel olduğundan emin olun ve duvar yüzeyiyle güçlü, tam bir bağ sağlamak için sıkıca bastırın. Bu folyo şeritlerinin uzunluğu ısıtma elemanınızın genişliğini belirleyecektir. İlk proje için 30 ila 60 santimetre. 1 ila 2 fit genişlik yönetilebilir bir boyuttur. Her şeridin bir ucunda daha sonra güç kablolarınızı bağlayacağınız küçük bir bant kuyruğu bıraktığınızdan emin olun. Daha kalın, daha dayanıklı bir bağlantı noktası oluşturmak için bu kuyruğu kendi üzerine katlayabilirsiniz. Hava kabarcıklarını gidermek ve duvarla yüzey temasını en üst düzeye çıkarmak için parmağınızla her iki bant şeridinin tüm uzunluğu boyunca bir an dolaşın. Kaşığın arkası gibi pürüzsüz, sert bir nesneyle aynı işlemi yapın. Bu hazırlık aşaması projenin başarısı için temeldir. Folyo şeritleri sadece bant değildir. Isıtıcınızın elektriksel omurgasıdır. Kötü yapışmış bir şerit, yüksek dirençli bir nokta oluşturabilir. Bu da düzensiz ısıtmaya veya devrenin tamamen arızalanmasına yol açabilir. Bölüm 4: Uygulama ve kürleme, ısıtıcıyı hayata geçirmek. Şimdi duvar ısıtıcınızın fiziksel formunu almaya başladığı an geliyor. Yeni karıştırdığınız iletken boyayı alın. Küçük bir spatula alın. Macun bıçağı alın. Sert bir boya fırçası alın. Amaç, iki alüminyum folyo şeridi arasına eşit iletken tabaka uygulamak. Bir uçtan başlayın, bol miktarda boya uygulayın. Yayıcınızı kullanarak boşluk boyunca çekin. Bir folyo şeridinden diğerine uzanan pürüzsüz tutarlı bir tabaka oluşturun. Bunu bir pastayı buzlamaya benzetin. Boyayı uygularken iki önemli ayrıntıya dikkat edin. İlk, tabaka kalınlığı nispeten düzgün olmalı. İdeal 2-3 mm. Tutarlı kalınlık eşit ısıtmayı teşvik eder. İkinci, en kritik, boyanın hem üst hem alt folyo şeritleriyle sağlam temas kurduğundan emin olun. Boya, her folyo şeridinin iç kenarının üzerine hafifçe binmeli. Bu örtüşme devreyi tamamlar. Akım bir şeritten boya boyunca diğerine akar. Boya ve folyo arasındaki herhangi bir boşluk devreyi kesip soğuk noktalar oluşturur. Tüm alanı kapladıktan sonra çalışmanızı inceleyin. İnce noktalar, boşluklar veya folyoya temas etmeyen alanlar var mı kontrol edin. Gerekirse spatulanızla rötuşlayın. Pürüzsüz, düzgün yüzey estetik değil, performans içindir. Kalınlıktaki düzensizlikler elektriksel direnç farkı nedeniyle sıcak-soğuk noktalar oluşturur. Bu kısmı dikkatle yapın. Boya kuruduktan sonra düzeltmek zordur. Gösterdiğiniz özen ısıtıcının performansına doğrudan yansıyacaktır. Uygulama tamamlandıktan sonra kuruma süreci başlar. Silikon bazlı boyanın tamamen kuruması gerekir. Sonra akımı uygulayın.
Bu genellikle 24-48 saat sürer. Tam süre tabaka kalınlığı, oda sıcaklığı ve nemine bağlıdır. Isı tabancasıyla hızlandırma cazibesine direnin. Yüzey kabuklaşır, içi ıslak kalır. Doğal olarak kurumasını bekleyin. Boya dokunulduğunda sert ve yapışkan değilse tamamen kurumuş demektir. Pozitif teli güç kaynağının pozitif artı terminaline bağlayın. Negatif teli güç kaynağının negatif eksi terminaline bağlayın. Tüm bağlantılarınızı iki kez kontrol edin. Güvenli olduklarından ve kısa devreye neden olabilecek başıboş tel telleri olmadığından emin olun. İlk çalıştırma için güç kaynağınız ayarlanabilirse daha düşük bir akımla başlamak akıllıca olacaktır. Değilse sadece fişini takın. Panelin hemen yanında kalın ve ilk birkaç dakika boyunca yakından izleyin. Elinizi yavaşça boyalı yüzeye koyun. Panel boyunca yavaş, nazik bir sıcaklık hissetmeye başlamalısınız. Duman için kontrol edin. Garip bir koku için kontrol edin. Hızlı ısınan belirli noktalar için kontrol edin. Bunlardan herhangi birini fark ederseniz güç kaynağını hemen fişten çekin. Bağlantılarınızı ve boya uygulamanızı arızalar açısından kontrol edin. Bu deneysel ısıtıcıyı özellikle ilk çalışma saatlerinde asla gözetimsiz bırakmayın. Eşit ve güvenli bir şekilde ısındığını doğruladıktan sonra kararlı çalışma sıcaklığını gözlemlemek için çalışmasına izin verebilirsiniz. Isı çıkışı, geleneksel bir alan ısıtıcısı gibi yoğun bir şekilde sıcak olmayacaktır. Yüzeyi ve yakınındaki nesneleri ısıtan bir radyant ısı kaynağıdır. Bu dikkatli adımları izleyerek ve güvenliği ön planda tutarak işlevsel, düşük voltajlı ısıtmalı bir duvar paneli başarıyla inşa ettiniz. Bu proje, basit malzemelerin hem işlevsel hem de eğitici bir şey yaratmak için nasıl kullanılabileceğinin parlak bir göstergesi olarak hizmet ediyor.